Bölüm 27. Müslümanların haklarına saygı göstermek. Her kim Allah'ın emir ve yasaklarına saygı gösterirse bu Rabbinin katında kendisi için daha hayırlıdır. 22 Hac 30. Kim Allah'ın emirlerini veya ibadet için koyduğu dini semboller ve simgelere Müzdelife, Arafat, Mina vesaire uyup saygı gösterirse veya hac için kesilecek kurbanlık hayvana iyi bakarsa şüphe yok ki bu inananların kalplerinde bulunan Allah'a karşı duydukları sorumluluk bilincindendir. 22 Hac 32. Mü'minlere kol kanat ger. Alçak gönüllü ol. Onları koru. 15 Hicr 88. Kim bir cana daha evvel öldürülen bir kişi karşılığında veya yeryüzünde fesat ve bozgunculuk çıkarmaya karşılık olmaksızın haksızca öldürürse bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de bir kişinin hayatını kurtarırsa bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur. 5 Maide 32. Hadis 224. Ebu Musa el-Eş'ari'den Allah ondan razı olsun bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir müminin mümine karşı durumu, yardımı parçaları birbirine sımsıkı kenetlenmiş binanın taş ve tuğlaları gibidir. Peygamberimiz bunu açıklamak için iki elinin parmaklarını birbirine geçirdi. Hadis 225. Ebu Musa'dan Allah ondan razı olsun bize aktarıldığına göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kimin beraberinde ok varsa mescitlerimize ve çarşılarımıza uğrayacaksa Müslümanlardan birine zarar gelmemesi için okunun ucunun demirlerini eliyle tutsun. Hadis 226.
Numan İbni Beşir'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Mü'minler birbirlerini sevmekte, birbirlerine acımakta ve birbirlerini korumakta bir vücuda benzerler. Vücudun bir uzvu hasta olduğu zaman diğer uzuvlar da bu sebeple uykusuz ve ateş içerisinde kalırlar. Hadis 227. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem torunu Hasan'ı öpmüştü. O sırada Akra İbni Habis Peygamberimizin yanında bulunuyordu. Akra, benim 10 tane çocuğum var. Onlardan hiçbirini öpmedim, dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bu adama hayretle bakıp, merhamet etmeyen kimseye merhamet olunmaz buyurdular. Hadis 228. Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Çölde yaşayan bazıları Rasulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldiler ve siz çocuklarınızı öpüyor musunuz diye sordular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet buyurdu. Onlar, fakat biz Allah'a yemin ederiz ki onları öpmüyoruz dediler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah kalplerinizden merhameti çekip aldıysa ben ne yapayım buyurdu. Hadis 229. Cerir İbni Abdullah'tan, Allah ondan razı olsun, bize aktarıldığına göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlara merhamet etmeyen kimseye Allah da merhamet etmez. Hadis 230. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden biriniz insanlara namaz kıldırdığı zaman hafif tutsun, acele kıldırsın.
Çünkü cemaat arasında zayıf, hasta ve yaşlılar vardır. Herhangi biriniz kendi başına namaz kıldığındaysa dilediği kadar uzatsın. Başka bir rivayette iş güç sahibi olanı vardır. Hadis 231. Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir işi yapmayı çok istediği halde onu toplumda yapar ve neticede üzerlerine farz kılınır diye korktuğu için o işi bıraktığı olurdu. Hadis 232. Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine acıdığı için sahabilerin iftar etmeksizin arka arkaya oruç tutmalarını yasakladı. Onlar da fakat sen iftar etmeden oruç tutuyorsun dediler. Bunun üzerine Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben sizin gibi değilim. Çünkü Rabbim beni yedirmiş ve içirmiş vaziyette geceliyorum buyurdular. Hadis 233. Ebu Katade Haris İbni Rib'i'den, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben uzatmayı arzu ederek namaza dururum da bir çocuğun ağlamasını işitir, annesini üzmeyeyim diye namazımı kısa keserim. Hadis 234. Cündüp İbni Abdullah'tan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sabah namazını kılan kimse Allah'ın himayesindedir. Allah kendi himayesine girerken yapılan sözleşme gereğince sizi hesaba çekmesin. Çünkü o ahdini bozan bir kişiyi ahdini bozduğu şeyden dolayı hesaba çekip yakalamak isterse onu hemen yakalayıp yüzüstü cehenneme atar. Hadis 235. Abdullah İbni Ömer'den, Allah onlardan razı olsun, Rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Müslüman Müslümanın başına gelen musibette terk etmez. Müslüman kardeşinin ihtiyacını gideren kimsenin Allah da ihtiyacını giderir. Kim bir Müslümandan bir sıkıntıyı giderirse Allah da onun kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Kim de bir Müslümanın ayıp ve kusurunu örterse Allah da kıyamet günü o kimsenin ayıp ve kusurunu örter. Hadis 236. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, aktarıldığına göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona ihanet etmez. Ona yalan söylemez. Onu utandırmaz. Her Müslümanın diğer Müslümana ırzı, malı ve kanı haramdır. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalbini göstererek takva işte buradadır dedi. Bir Müslümanın Müslüman kardeşini hor ve hakir görmesi ona kötülük olarak yeter. Hadis 237. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Birbirinize haset etmeyiniz. Almayacağınız bir malın fiyatını arttırmak suretiyle birbirinizi aldatmayınız. Birbirinize kin ve nefret besleyip dargın durmayınız. Birbirinizden yüz çevirmeyiniz. Bir kısmınız bir kısmınızın satışı üzerine satış yapmasın. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulüm ve haksızlık etmez. Onu yardımsız bırakmaz. Onu küçük görmez. Peygamberimiz üç defa göğsüne vurarak takva işte buradadır dedi. Bir Müslümanın Müslüman kardeşini hor ve hakir görmesi ona kötülük olarak yeter. Her Müslümanın diğer Müslümana ırzı, malı ve kanı haramdır. Hadis 238.
Enes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Sizden biriniz kendisi için sevip arzu ettiği şeyi din kardeşi için de sevip arzu etmedikçe gerçek anlamda iman etmiş olamaz. Hadis 239. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Din kardeşin zalim de olsa, mazlum da olsa ona yardım et. Bir adam, Ya Resulallah, kardeşim mazlumsa ona yardım edeyim. Ama zalimse ona nasıl yardım edebilirim? Söyler misiniz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de, zalimi zulüm yapmaktan alıkorsun. Zulmüne engel olursun. İşte bu ona yardım etmektir buyurdu. Hadis 240. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı beştir. Selam almak, hastayı ziyaret etmek, cenazeye iştirak etmek, davete icabet etmek, aksıran kimseye yerhamükallah, Allah sana merhamet etsin demek. Müslim'in başka bir rivayeti şöyledir: Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı altıdır. Karşılaştığın zaman ona selam ver. Seni davet ederse davetine git. Nasihat isterse nasihat et. Aksırır da Allah'a hamd ederse yerhamükallah, Allah sana merhamet etsin de. Hastalığında onu ziyaret et. Vefatında cenazesinin ardından git. Hadis 241. Ebu Umara Bera İbni Azib, Allah onlardan razı olsun, şöyle demiştir: Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize yedi şeyi emretti, yedi şeyi de yasakladı. Beş şeyi de yasakladı. Emrettikleri: 1. Hastayı ziyaret etmek. 2. Cenazeye katılmak.
3. Aksıran kimse elhamdülillah derse yerhamükallah, Allah sana merhamet etsin demek. 4. Yemin edeni tasdik etmeyi veya yemini bozmayıp yemin üzere devam etmeyi veya yemin eden kimsenin yeminini yerine getirmesini temine çalışmayı. 5. Mazluma yardım etmeyi. 6. Davet edenin davetine katılmayı. 7. Selamı yaygınlaştırmayı. Yasakladıkları: 1. Altın yüzük takmayı. 2. Gümüş kaplardan yiyip içmeyi. 3. İpek minder kullanmayı. 4. İpek elbise giymeyi. 5. Atlas elbise giymeyi. Müslim'in diğer bir rivayetinde kaybolmuş bir malı ilk haftasında ilan etmeyi sözü vardır.